Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam Muksel'le ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bugün pazartesi ve yeni epikler geldi. Şu an saat kaç? Sabahın 6'yı çeyrek geçiyor. Yanımda kim var? Remzi Kamalak'la Arda Bey var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş bulduk kral. Arda'nın soyadı yok mu?
Arda Bey dedim abi ona, hanımefendi demedim.
Arda Bey, Arda Müfreze Bey diyeceksin.
Arda Müpteze Bey. Hocam, beyler şu güzelim epikler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Heh, tamam.
Bir fikir.
Şu reklamı izle bakayım. Bir çıkar bakayım Irvin'i. Şu reklamı bir izle.
Emin misin?
Hayda.
Evet.
Hocam ben bir reklam izleyip hemen geliyorum o zaman. Ya Rabbi şükür bitti ya. Ver şuradan epiye tek at. Tek mi attırma?
Sil kanka.
Geldi.
Kanka.
Hiki geliyor lan.
Oy, Hulk'in geldi.
Oo ormanlı.
İşte bu.
Hong Yun Sek.
Kimin?
Hayır abi, hook means sok.
Sik.
Beyler, ilk kimin için? 9000 meycan var. Remzi Bey'im.
3 kere anlaş iptal yap.
Tamam.
Dördüncüye aç. Siyah ekran al.
Evet. Tamam. İnşallah öyle gelir. Ben bu toplara fazla meycan harcamak istemiyorum. Geldi mi? Arda, Remzi Bey seslen atar mısın?
Başarı geldi kral.
Gözü kısınca siyah gibi oluyor.
Siyah abi. Anladın mı?
Ahmet Kudüs gelmiş, hoş gelmiş.
Hocam.
Tamam.
Şimdi burada hepsini seç diyoruz.
Milli gurur geldi, onu silme, onu silme.
Arda Güler hariç. Oğlum bende Showtime var. Allah belanı, hiçbirini silemedim.
Bilmedi ki.
Arda hiçbirini silemedim.
Salak salak.
Ya Arda. <laughs> Bak tamam bak.
Hocam.
Heh, sen değil. Sen hata yaptırdın ama sen değil. Söyle bakayım.
Kanka.
Hı.
Carlos'a gir çık, Ronaldinho'ya gir çık, Cafu'ya gir çık, anlaş iptal bas.
O ne amın, nereden uydurdun bu taktiği? Nereden gördün be? Allah'ım ne olur Arda'ya çok inanasım geldi. Yaptı lan bu çocuk.
Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Sen aç seni görelim. Hadi biz beceriksiziz.
Tamam bak şimdi 3 yere anlaşıp iptal dermiş. Kral benim klasik taktiğim var. Remzi abi böyle yapa yapa 10 tane epik çıkarmışım. Remzi Bey hep aynen seni ben adam ettim.
Remzi abi adam ettim de.
Sıra bende kral. Hep senin hesaba çalışılmaz. Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz da kendi hesabımıza diyorsun.
Aynen öyle.
RONALDİNHO 14 topa gelecek, haberiniz olsun. 14 top kaldı.
Allah korusun. Allah korusun. Hadi geldi şu.
İçeriden bilgi aldım.
Aa.
<laughs>
Remzi abinin normalde Remzi abinin hesap olması lazım. İsmail geldi.
Kardeşim hissetmiyorsun.
Parma.
İnanmıyorsun. İsmail'i ne yapacaksın? İsmail'i niye silmedin?
Lan oğlum standartta
İsmail.
Kardeşim RONALDİNHO ile göz göze gel.
silinmiyor. Biraz değişik bakıyor ama. Değişik
Gelemezsin göz göze çünkü ekrana bakmıyor. İşte ben seni denedim. Anlaşıklar tek de nefessiz. Vur. Geliyor buyur.
Aha.
RONALDİNHO hayırlı olsun.
Aha. Aha.
RONALDİNHO. Nefessiz alma nefes sakın sakın. Bak geldi bak. İşte. Tamam al artık al.
<gasps> RONALDİNHO. Of.
Söyledim oğlum ben sana.
Nefesim. Tamam beyler iyiyim, sakin. Ya abi ya abi dünyanın en iyisi Rafa Silva'dan sonra ya. Şaka yaptım lan. Şaka da değildi aslında. Remzi abi varsın.
Kanka.
Ne?
Sil. Baştan çıkarıyoruz. Bir tane daha taktiğim var.
Oğlum yanlışlıkla silmedi.
Lan ne oluyor sil? Lan!
Sil kanka demedim mi oğlum, bir sözünüzde durun.
Abi, abi silsene epik olurdu amına.
Kanka bence devam etme.
Bence de etmeyeceğim. Sadece bakayım ben salağım beyler. Bu sefer yanıma
Ha, illa Arda'nın şerefine bir onlu vurayım dersen bilmem.
denemeye geçelim.
Hadi lan kardeş.
Hadi kadromuza kuralım bunu.
Hadi kardeş.
Ha, lig kalmış.
Kardeş.
Arda şerefini hiç önemsemedi sen ha.
Kardeş bir kere la, bir kere la. Lan bir kere la.
Lan bir tekli lan. Abi bari reklam izle lan.
Lan lan lan. Lan bir kere.
Lan bir tekli lan.
Lan bir kere. Ha.
Tekli mi? Tamam, şu mesaj üstünde reklam vardı, onu izlerim Arda için.
Lan yok lan.
Hocam Arda'nın
Oho!
İşte bak bir onlu vur işte bak. En iyisi çıktı. O onluyu vur.
Vur gelsin.
onunla vurmayayım.
Vur gelsin.
Arda'm için birli vurayım. Arda'cım kabul mü?
Ya bak adam 50 eFootball zaten vermiş sana.
Kral. Kral sen
Bak.
Ulan.
kral sen klasik YouTuber'lar gibi misin ya? Sen klasik YouTuber'lar gibi misin ya?
Ya bu ne basit bir YouTuber musun sen?
Harbi oğlum.
Niye beni gaza... Oğlum sizin benim bu paramı korumanız lazım. Siz niye harcattırıyorsunuz?
Oğlum bir tane.
Paranı koruduk, 50 MC peşin geldi.
Tamam, 850'si nereden gelecek?
Ben oyunu aradım. Ben oyunu aradım. Dedim ki bir 50 MC patlat
Basıyorum.
Takipçiler bu videoyu beğenecek.
kardeşim.
Bak.
La oğlum oho. Kapa. Sil oyunu devam et.
Lan.
Aha.
Ya.
Geliyor.
Nereye geliyor abi?
Oğlum gelebilir.
Döndü.
Gelebilir oğlum.
Dönecek oğlum.
Yok yok gelmedi o. Heh.
Lan dönecek dönecek.
Kırmızı forma. Kırmızı Milan, İngiltere, United, Muhammed, Paqueta, Watkins. Bu kadar da oyuncu söyledim. Hiçbir gelmedi mi? Arda şerefini
Oğlum Watkins 8 ne diyorsun?
ben ne yapacak?
Kanki.
Tamam yeterli kanka.
Kanki.
Arda şerefsizmiş.
Yani biliyordum.
Takipçilerin içinde basmaz mısın?
Ya yeter ya.
Sen bas kanka, sen de. Hocam Remzi abi.
Arda sen Tolga bu videoyu kapatsın da hesap versin de ben de deneyeyim diye bekliyorsunuz. Abartmıyor mu sence de?
Abi Tolga abimin şerefine kadar şerefine.
Yani abi
Oo paket.
gelmişken bunu da aldım hocam. Oyun tarzımıza uyan bir menajer.
Abi kendini şımarttı.
Böyle bundan sonra.
Abim kendini şımarttı.
O 900 bende kalsın.
Arda ne diyor yani? Sizin hayalleriniz benim gerçeklerim diyor.
<laughs> Hayda.
Neden aldım diye soracak mı?
Hayır. Botsun, yeniliyorsun o yüzden.
Hocam geldik şimdi baba menajer işte 4-3-1-2 onu ben düzelteceğim, sıkıntı yok. Heh, tamam. Menajer abi Inzaghi ya. Bunda şey oluyor, Suarez 106 oluyor bilmeyenler varsa. Hocam.
Filippo Inzaghi.
Tabii. Neredeydi lan bu takım oyun tarzı uzun toplu.
Sanki geçen ay aldık Arda. Şu an adam
Şevçenko 106 oldu. Biliyor muydun abi sen bunu?
Aynen abi.
yok kanka.
106 oluyor.
Remzi abi.
Biz geçen ay aldık. Nerf yedi adam, bu daha yeni alıyor.
He, Remzi abi şey yapıyor ha.
Nerede lan? Baba RONALDİNHO'yu alalım.
Bak.
Şimdi hepsi Cantona git gel. Şimdi bizim şu güzelimiz taktiğimizi şöyle 10 numara bir şekilde ayarlayacağız. Ve bunları yer değiştireceğiz. RONALDİNHO babayı fullleyeceğiz. 10 numara oldu var ya, ben bununla 10 numara oynarım diye yorumladım abi. Aç.
İşte Arda 13 saattir yayında olabiliriz. Niye esniyorsun?
Pardon. <laughs>
Yani abi öldürür müsün sabah mı bırakırsın? Bunu böyle yap.
Ulan sabah zaten.
Doğru. Bence kadro 10 numara oldu. Hocam.
Bu sabah şeriflerin hayrına bu videoya geldi mi 3000 like?
Geldi.
Aynen öyle.
Hem Remzi Kamalak hem de Arda Müfreze Bey olduğu için bu video 3000 like geldi diyor.
Şimdi bak benim için 5000 geldi, Arda'yı duyan çekti geri 2000'e düştü.
<laughs>
Remzi Kamalak Bey için geldi. Diğer arkadaşı tanımıyorum.
Arda Freze, Arda Freze 102.
Maçtaki rollere de RONALDİNHO yaz.
Geldim abi, evet. Ha, <laughs> bireysel talimata geldim, pardon. Evet.
Tolga Tolga.
Heh.
Ben vardı.
Hadi şeyde basar güçlendirici falan. Hadi bas.
Ne ya, RONALDİNHO kaça. Burada da kaça.
Kaça ne lan?
Güçlendirici de
Amanla kaça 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 one
RONALDİNHO kaça.
<laughs>
way or another. Derin esvik. Bilir misin bu şarkıyı?
İlk defa senden duydum.
Abi TikTok 2019'da mıyız?
One Direction ne TikTok'u lan? Ben lisedeydim 2014. One Direction'ın şarkısıdır.
Van Dijk?
Hani One Direction gerizekalı. Van Dijk değil.
Tolga,
<laughs>
Hani Zayn Malik vardı. Zayn Müslüman bir kere, tamam mı?
Tolga şey arkadaşı alabilir miyiz?
O 250 mezara mı götürüyorsun? Çevikliği basmam çevikliği. Hız hızlanma ver.
Tolga, arkadaşı alabilir miyiz şuradan?
Kral bu ne arttırıyor ki? Bu çeviklik ver diyorsun da ne arttırıyor?
En üstte bak.
Baktım.
Hız, hızlanma, denge ve dayanıklılık. Adam erken yoruluyor, dayanıklılık lazım. Hız lazım, hızlanma lazım.
Gücü kaç? Fazla 85.
105 olmuyor zaten bu.
Abi buna o verilmez ki ya. Buna gol kurtarma vereceğim. Ne veriyordu?
Ay,
<laughs>
Oha!
vermeyen de ibine.
Hadi ver be helal hadi şerefsiz. Ve üzerine yazma yok.
Neredeydi lan? Ne verecekti? Çeviklik mi?
Üzerine yazma yok.
Tamam. Baba çeviklik verelim. Bu kaç o? 105 olmuyor mu bu ya? Dolandırıldı.
Olmuyor.
Neyse hocam. Baba bu RONALDİNHO ile ben bir tiki taka. Ne tiki takası lan? Tiki taka da olur. Çift dokunuş her şeyi yapacağım. Maçımıza geçelim. Baba rakip geldi. OKNTR geldi. Türk kardeşim hoş geldin kardeşim. Ben de kadro deneme yapıyordum. Ne kadro denemesi lan, oyuncu deneme yapıyordum. Babacım kardeşlerim benim. Ya siz var ya hiçbiriniz aşağı. RONALDİNHO da yukarı çapraz bakıyor. Rakip ne? Remzi abinin dizilişi de gelmiş.
DK.
RK Ghostlama kardeşim yeter artık ya. Şimdi şöyle bir şey var. Victor Vaye'yi almışsın. Tamam eyvallah. Kaleye neden yedek Ter Stegen aldın? Amaç neydi? Sorgulamayacağım. Bombacı bombacı güzel.
Bu arada rakip de üçünü almış.
Oo ha. RONALDİNHO, Gacho artı Cafu artı Carlos çıkarmış. Çocuk benden daha güzel deneme yapıyor şu an. İnşallah sen güzel oynarsın da seni atarız kral. Ne diyeyim?
Rakip de money money.
Aha Arda. Oğlum bu GF de oynuyor. Tamam şöyle yaparız.
Kanka sen onu bir şey diyeyim mi? Bence ne yap biliyor musun? İlk yarı sol OS'de oynat, ikinci yarı GF'de oynat bakalım nasıl olacak.
Aynısını diyecektim. Sen neden benim lafımı çaldın?
Kanka bilmiyorum.
Hocam bu da çok bilmiş ya. Hani bu şey takım ya. Marjinal ya bu. Değişik hoca ya.
He he.
Neyse. Ben şunu ilk yarı solo olsa ikinci yarı GF oynatayım. Rakip de gelmesini bekleyeceğiz tabii. Yapacak bir şey yok. Hocam bismillah dedik. Okan Bey bol şans kardeşim. Bismillah oğlum öyle de bol şans olmasaydı.
Okan. Remzi abi.
Hı.
10 numarasın.
Rakiptesin kral.
Baba.
Efendim?
Yani bir dakika atsın da. Atamadı.
Onunla oğlum konuşabilirsin ben videodayken.
Şey, he, tamam tamam tamam.
Yasak değil ya.
Özür dilerim. Özür dilerim. Rakip de diyorum hani üçlü SF bir şeyler yapmış.
RONALDİNHO!
Şu an benim mi?
Hı?
Yenisi mi o?
Evet adam benden daha güzel top
Abi rakip de deniyor. Üçlü deniyor rakip. Üçlü deniyor Tolga'ya.
Oğlum o Okan bizim Okan mı acaba?
Abi inşallah rakip atar. Rakip atar da inşallah biz videosunu atarız ya. Güzel oynuyorlarsa deriz Carlos açılır.
Okan Aydoğdu mu o çocuk?
Bilmiyorum abi Okane TR yazıyordu. Okane? Baba. Onun Ronaldinho'su varsa bizim de var kral. Koş bakayım da ben orada şevşe atmıştım. Patlar. Demiştim.
Uy! Ananı. Ulan Ronaldinho'nun şu güzelin pasını platini yedin la ya. Eyvallah. Şöyle verdik Ronaldinho, veremedik hocam. Nedved gel abim defansına doğru. Gel yavrum benim. Carlos çöp arkadaşlar, açılmaz demiştim. Şöyle verdik. Veremedik. Ronaldinho babası defans yapıyor. Çok güzel. Gördü. Uy. Aha! Oğlum Ronaldinho'nun pası ne güzel gitti lan. Böyle kıvrımlı mıvrımlı, helal lan. Ver kardeşim. Ver. Al. Ronaldinho sar. Ya Victor var ya, senden nefret ediyorum ya.
Ulan plase atsaydın lan. Tamam marjinal sensin.
Kanka oradan nasıl plase atayım Ardacığım?
Şöyle çeke şöyle tık diye vuracaktın kenara ya.
Peki. Peki asist yaparsan beni affeder misin?
Affederim.
Tamam.
Kornerden.
Al. Kornerden asist olacak zaten Shevchenko'ya doğru. Philipp Lahm ananızın artık birine doğru <laughs> gitsin daha ne diyeyim. Çok güzel. Ya abim adam 2 dakika önce yerdeydi. Nasıl bir ayağa kalkıp bize kontrol yapabilir ki? No, bunun hocam helal Saliba bebeğim. Ya Carlos'un hızı güzel. Güzel çalım attı ibni. Güzel de pas attı.
Beğendim.
Yukarısı da bomboş.
C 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 C.
Arkadaşlar size daha önce hiçbir videoda yapılmış rakibin denemesini çektiğimi söylemiş miydim? Güzel oynadı baba. Helal lan. Şef. Allah belanızı vermesin oğlum. Şef ne oldu baba sana?
Şey, rakipler de güzel oynuyor ama bizde biraz cırt.
Hayırdır onlarınki forvet. Evet fark ettim.
Bu yeni Carlos mu?
Hepsi yeni abi. Cafu da var yedekte duruyor.
Hepsi yeni abi hepsi.
Schmeichel varsın. Gereksiz topları atlamıyorsun kral. Gerekli topları da atlamadın. Baba şu Ronaldinho'yu oynayayım. Bu maçı kazanacağız. Ciddiyim kazanacağız. İnanmıyorsunuz ama. Shevchenko indirdi Ronaldinho. Bak tam dediğim gibi yaptı farkındaysan. Ama işte Ronaldinho abim orada yapayalnızdı. Ver kanka. 10 numara. Şu Ronaldinho'yu da o kadar da oynamayın lan oğlum. Başka oyuncular da var ama. Hayır. Çok güzelsin. Nedved verdi. Platini verdi. Aşağı 10 numarasın kral. Çok güzel. Yapma. O kadar lan geriye niye oğlum ne yapıyorsunuz takım kendine gel. Lan hiçbir şey mantıklı yapmadılar. Hayır. Kaleciyi açtım. Çok mantıklı hareketti de. Eşek lan bunlar. Hiçbir şey mantıklı yapmadılar ya. Aa, baba.
Ya tamam sakin ol.
Ronaldinho GF kanka. Sen olsa da harcandın ben de. Geç GF'ye. Keyfine bak ya. Şef şu adama iyi bak, vururum seni. Ama hocam bizim taktiksel değişikliğimiz yeter kardeşim, seni bekliyoruz. Gelirsen hemen maçımıza comeback atacağım da. Eyvallah geldin.
Evet baba iki daha at da keyfe gerek.
10 numarası. Tamam Platini. Heh abi bak Ronaldinho kendine geldi. Uf. Tamam ya bu ya. Uf.
Ne lan GF Ronaldinho'ya OS geldi diye OS oynatmak zorunda değilsin. Rahatta kal. Şimdi Ronaldinho Gaúcho babamı defansla yormayın abicim. Defansı yapsanız zaten iki yemezdik. Galiba indir kanka 10 numara. Van Dijk sen indir. Offside. Gerek yoktu zaten top bendeydi hocam. Böyle şeyleri göz ardı edebiliriz biraz. Şimdi. Babacım. Ver aynı forvetleri bir daha Ronaldinho'dan atağa gidip 10 numara futbolumuza devam. Şey. Ver kanka çok güzelsin. Arda. Çak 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 Remzi Bey.
Abi. Abi.
Oğlum hadi. Konuşsanıza.
C C C C C C.
<laughs> C, C, C.
Aradığınız CTR CT ulaşılamıyor.
Takılı kaldı. <laughs> Takılı kaldı Remzi abinin işte.
Ya Ronaldinho abim GF olarak doğmuş bana bu.
Bana mesaj attım sal çocuk videoda dedim ya.
Ne ara attın adam, yapma o iyiliği, yapma bak. Arkadaşlar bana dedi bu.
Okan'a ödemeli attım gol yesin diye.
Okan dedi iki tane tıklayayım öyle salayım abi dedi. Yok oğlum dedim ya yeter ya.
Kolaydı.
Oy!
Ama boynumuza dola.
Tamam oğlum.
Yalnız senin dizilişinde sondan sonra gelmiş en iyi adam mıdır?
Heh. Anasını bile ağlatır abi bu dizilişi, ben bu adamın için kurdum. Bana Konami.
Sen geleceğini anladığın için 3 ay önce bunu kurdun evet.
Evet evet. Baba Rodri.
He.
Platini malı. Adamsın lan. Vallahi var. Şey bir şey gördüm. Allah belanı versin. Çok iyi. Allah belanızı vermesin sizi.
O kadar.
Kral sen çok görme ya.
Çok da görmemek.
Bela okuma reis ya. Okan'a yazdım bir daha at dedim şimdi bak.
Benden daha kötüleri de varmış. Ya şimdi abi böyle diyorsun ya, gol yiyeceğim millet gerçek sanacak. Ama yemeyeceğim için sıkıntı yok.
Öyle Okan yazacak şimdi bir tane ya.
Okan.
Hayır. Aynen Okan'ım yat aşağı yat. Bir iki tane avans verdik diye hayırdır lan. Baba Nedved. Nedved. Sen varsın kanka. Oo. Uy var ya offside olmasa çok güzel yatırdım öyle. Tak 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 yapacaktım. Ay of. Ronaldinho var ya. Yani şu an bana teşekkür mesajı atmış. Rica ederim. Gracias. Ronaldinho Gaúcho. Rahatta kal. Baba Rodri indir kardeşim 10 numarası. Ya sen ananı şev ya. Atsana kardeşim. Uy çıkarmadı lan helal. Uzun top geldi. Philipp Lahm sendeyiz kanka. Nedved'im. Çok güzelsiniz. Ya Ronaldinho sen hala kaçıyor musun ya? Aha aklıma bir espri geldi lan. Bu Ronaldinho kaçıyor, Ronaldinho kaçıyor. Anladın mı? Tamam. Baba ver şunu.
Added minutes has been indicated.
Şurada ver. Herkes çok güzel esprime güldükleri için şu an ses açamıyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biri kustu galiba <laughs> arkada.
Yok şu an.
O kadar mı kötüydü ama?
Ben kustum da.
Şu son golde.
<laughs>
Allah be.
Salak.
Yeter. Okan. Eline sağlık kardeşim. Sen ne beklemiyordun benim şov yapacağımı. Ben ikinci biraz senin oynayışını denemek istedim. Baba. RONALDİNHO GF'de neler yaptı? Bir gol bir asist. Ondan önceki gole katkı. Yani hat-trick yaptı mantıken. Elimize kolumuza...
Yok yok o zaman Muslera da hat-trick yapmış oluyor.
Baba elimize kolumuza sağlık. RONALDİNHO baba. Okan hoş geldin. Baba oyuncu derecesini sadece merak ediyorum. Tamam bir maçın adamı nasıl Rume lan? Tamam kral sizin bu burada. Anneanne şimdi kardeşim gelirsen. Burada bile yapınız var. Batsın diyorum. Ben bu adamı maçın adamı RONALDİNHO derim. 10 numara. Bilmiyorum abi diğer Ronaldinho'lardan ayrı bir şey. Boşluk kollayan RONALDİNHO geldi mi hatırlamıyorum. Geç RONALDİNHO saçı maçı dizayn ayrı. Çift dokunuşu severler varsa ben fazla yapamadım ama. Çok güzel. Vur lan. Of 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 of. Ellere tel, ellere RONALDİNHO babam. Bence 10 numara yapıyordur. Haberiniz olsun. 10 üzerinden 9 verdim. Bir puan da kırdım. Yavşaklık olsun diye kusura bakmayın. Benden bu kadar baba. RONALDİNHO için açacaksanız bence açılır ama diğerlerini denemedim etmedim. Onlar için planınız varsa da gerek yok gibi. Ne diyorsun Remzi abi, var mı sence?
Kadroların ihtiyaçları varsa aslında boş paket değil.
Aynen öyle. Yani bu paket
Ama oyuncuların defans beklemesinler.
yani hiç yoktan iyidir hocam. Baba benden bu kadar. Elimize kolumuza sağlık. Videomu eşlik ettiğiniz için Arda Bey ile Remzi Kamalak Bey'e de teşekkür ederim.
Teşekkür
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
rica ederiz. Arda 31'de olduğunu söyledi. Kendisi katılamayacaktı kapanışa.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Buradaki bitirmiş.
Bıraktım. Ben artık yapmayacağım.
Arda videoyu kapatır mısın?
Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.